Arkadaşlar, yepyeni bir öğretici video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Moskov. Her zaman olduğu gibi önce skill'lerimizden, daha sonra itemlerimizden, daha sonra da Moskov oynarken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden bahsedeceğim. Lafı fazla uzatmadan hemen skill'lere geçerek başlıyorum. Ee, ilk olarak pasiften başlayacağım. Moskov'un temel saldırısı hedefleri deler ve arkasındaki düşmanlara fiziksel hasar verir. Eğer temel saldırılar bir hedefi başarıyla vurursa çukur şeytanı ve ızdırap mızrağının bekleme süreleri bir saniye azalır. Yani birinci ve ikinci skill'lerimizin e, bekleme süreleri bir saniye azalıyor arkadaşlar. Hemen onu göstereyim şöyle pasifimizi. Şuraya iki tane bot ekleyeceğim. Şöyle alıyorum. Buraya bir bot ekleyeyim. Buraya da bir bot ekleyeyim. Şimdi pasifimizden gelen özelliğimiz şu arkadaşlar. Bakın hiçbir skillimi açmadım ve düz vuruş yapıyorum. Gördüğünüz gibi düz vuruşum arkadaki e, diğer kahramana da sekiyor. Yani bu minyon da olabilir, canavar da olabilir, fark etmez. Sektirme özelliği var ama tabi bu hizadan vurmanız gerekiyor. Yani şu şekilde vurursanız hiçbir şekilde arkadakine sekmiyor arkadaşlar. Bu şekilde arkasındaki hizasındaki iki ya da üç diyebiliyorum. Yani ortalama belli bir menzili var. Yani sürekli ilerleyen bir şey değil. O yüzden yani şuraya da bir tane koyayım. Şöyle onu da göstereyim hemen. Şuraya bir tane bot koyalım. Şöyle vuralım. Gördüğünüz gibi en arkadakine sekmiyor. Yani belli bir mesafesi var arkadaşlar. Ama daha yakında olsaydı muhtemelen ona da sekecekti. Şimdi pasifimiz bu şekilde. Pasifimizden gelen bir diğer özellik de e, çukur şeytanı ve ızdırap mızrağının bekleme sürelerini bir saniye azaltır. Yani bu birinci ve ikinci skilllerimizin eğer açık olması durumunda kullandıysak bekleme süreleri bir saniye azalıyor arkadaşlar. Hemen birinci skillimize geçelim. Birinci skillimiz çukur şeytanı olarak geçiyor. Moskov gölgelerin gücünü kullanarak belirlenen bölgeye ışınlanarak saldırı hızını üç saniyeliğine yüzde yirmi oranında arttırır. Bu sırada temel saldırıları hedefin arkasındaki düşmanlara yüzde yirmi daha fazla hasar verir. Yani şöyle gösterelim. Şuraya bir bot, şuraya bir bot. Bakın şimdi. Buraya düz vuruş yaptığımda e, kaç vurdum? doksan dört, doksan dört. Öndekine zaten yüz altmış dört vuruyorum. Arkadakine, arkadakine doksan dört vuruyorum. Ama bunu kullandığımda yüzde yirmi fazla vuruyormuşum. Gördüğünüz gibi yüz on bir vurdum. Tabi skillimin özelliği bitince bu da gidiyor arkadaşlar. Şöyle bir daha göstereyim. yüz on bir, yüz on bir vurdum. Yani saldırımızı da arttırıyor sekme durumundaki şampiyonlara.
Diğer özelliği de zaten saldırı hızımızı arttırması. Daha hızlı bir saldırı hızına sahip oluyoruz üç saniye boyunca. İkinci skillimize geçecek olursak ızdırap mızrağı olarak geçiyor. Moskov tüm gücüyle rakip kahramana saldırarak fiziksel hasar verir. Hedefi geriye savurur. Hedefin konumu beş saniyeliğine ortaya çıkar. Yani görünmezlik durumundaysa beş saniye boyunca görünmüş olabiliyor arkadaşlar. Savurduğu kahraman başka bir kahramana çarparsa ikisi de hasar alır ve bir saniyeliğine sersemler. Yani ikisini çarpıştırdığınızda ikisi de hasar alıyor ve ikisi de sersemliyor. Eğer düşman kahraman engellere çarparsa iki saniye boyunca sersemler. Yani bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle göstereceğim. Bakın bu skillinizi kullandığınızda arkadaki rakibe çarptırırsanız bir saniye bir sersemlik süresi oluyor. Ama şu şekilde olsaydı engelden kastı ne? Şuraya bir tane bot koyayım. Ben bu şekilde rakibi şuradan bekleme süresini kapatayım gösterebilmek için. Bu şekilde rakibi buradaki duvara vurursam iki saniye sersemliyor arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim hemen. Gördüğünüz gibi. Yani e, duvara vurduğunuzda bir saniye daha fazla sersemlik süreniz oluyor. Son olarak ultimizden bahsedelim hemen. Moskov kısa bir süre güç topladıktan sonra yıkım mızrağını fırlatır ve düz hat üzerindeki düşmanlara fiziksel hasar verir. Mızrağın isabet her düşman kahramanı için Moskov'un saldırı gücü on artar. beş defaya kadar birikebilir. sekiz saniye sürer. beş defaya kadar birikebilir dediği olay da beş rakip şampiyona hasar vermeniz durumunda oluşabilecek maksimum saldırı gücü. Yani en fazla artı elli saldırı gücü kazanabiliyorsunuz. Ve bu özellik sizde sekiz saniye boyunca kalıyor arkadaşlar. Örnek veriyorum. Karşınızda bir fight var. Şöyle şuraya bir bot yığalım. Şöyle. Bir fight'e gireceksiniz ve rakip çok kalabalık. Yani beşi de koridorda sizin ulti, ulti atabileceğiniz bir konumdalar. Şöyle gösterelim hemen, bir kendi kahramanımızı bir yükseltelim. Şimdi ben bunu attığımda artı elli saldırı gücü kazanacağım. Neden? Çünkü burada beş tane kahraman var. Yani benim bu skillim beş kahramandan stacklenecek. Onu da şöyle göstereyim. Şöyle attım. Gördüğünüz gibi altta saldırı arttı beş diyor. sekiz saniye sürüyor. sekiz saniye boyunca benim artı elli saldırı artışım oluyor arkadaşlar. Ama ben ultimi sadece bir kişiye atsaydım burada gördüğünüz gibi stacklenmedi bile. Yani tek bir kişiden geldi. O da artı on saldırı gücü demek oluyor. Şimdi skill'lerden bahsettim. E, itemlerinden bahsedeyim hemen kısaca. Şöyle itemlerimi bir alayım. Altın ekleyeyim kendime, itemlerimi alayım ve size göstereyim arkadaşlar. Öncelikle bildiğiniz gibi Moskov saldırı hızına dayalı bir şampiyon. E, o yüzden böyle bir build tercih ediyorum.
Ee, ayakkabı olarak saldırı hızı botları, yani hızlı botlar. Orman itemini tamamlıyoruz. Artık metada biliyorsunuz tüm A D C'ler tamamlıyor. Bunu kesinlikle tamamlayın. Kritik ve saldırı hızı şansımızı arttırmak için kırmızı fantom. Yine kritik saldırımızı arttırabilmek için vahşi savaşçının öfkesi. Aynı zamanda ilerleyen safhalarda kaybettiğimiz canları toplayabilmek için bir bitmeyen savaş. Bunun için e, ölüm şu pençeleri, Hasım pençeleri diye geçiyormuş. Bu pençeleri almanızı tavsiye etmiyorum. Kesinlikle bunu almayın. Çünkü bitmeyen savaştan gelen hareket hızı bekleme süresi bizim daha çok işimize yarıyor. E, Moskov için de yeterli oluyor arkadaşlar. O yüzden bitmeyen savaşı alın. Son olarak da yine saldırı hızımızı ve kritiğimizi arttırabilmek için fırtınayı tercih ediyorum. Ama şöyle bir şey yapmak isteyenler olabilir. Şimdi e, benim görmüş olduğunuz gibi amblemim, şu anki amblemim nişancı amblemi. Yani bu ne demek oluyor? Benim amblemimden bana yüksek hızda zaten bir saldırı hızı geliyor arkadaşlar. O yüzden şöyle hasarınızı <clears throat> dengeleyebilmek adına, yani arttırabilmek adına, şimdi mesela e, Phantom'dan da e, Fırtına'dan da saldırı hızı kazanıyorsunuz. Yine aynı şekilde ikisinden de belli bir miktar kritik geliyor. Ama siz hasarınızı yetersiz buluyorsanız fırtına yerine umutsuzluk kılıcını tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Hasarınızı arttırabilmek için. Bundan da bahsetmiş olduk. Oynarken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Hemen kısaca ondan da bahsedeyim. Daha sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şimdi Moskov oynarken ilk yapmanız gereken, lane'den çıktınız. Geleceksiniz redinizi almaya. Bir levelsiniz. Bir levelde yapmanız gereken şey şu. Birinci skillinizi açıyorsunuz. Hemen şöyle itemlerimizi de satalım. Birinci skillinizi açtınız. Yanınızda desteğiniz işte veya tankınız var vesaire fark etmez. Yapmanız gereken, ormana geliyorsunuz ve ilk çıkacağınız item avcı bıçağı. Avcı bıçağınızı alıyorsunuz. Birinci skillinizi açmıştınız saldırı hızınızı arttırmak için. Ormanı seri bir şekilde kesiyorsunuz arkadaşlar. İlk yapmanız gereken bu. Yani ilk olarak birinci skill'i açacaksınız. Daha sonrası zaten sizin elinizde. Lane'de koridorunuzu itip buradan orman alabilirsiniz. İşte yengeç alabilirsiniz. Zaten buralar genel şeyler. O yüzden onların üzerinde durmayacağım. Videoyu da uzatmak istemiyorum. Olabildiğince kısa ve anlaşılır bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Eğer ki kafanıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Böyle videoların devamını gelmek, devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.